Yok abi bende. Benim telefonum verir misin abi sen bana?
Araç anahtarını verir misin?
Benim aracım yok abi.
Araç anahtarını ver bize.
Benim aracım yok. Pardon. Benim telefonum verir misin lütfen bana?
Beyefendi.
Kimliğiniz var mı kimliğiniz?
Vereceğim. Kimliğin üstünde mi?
Benim telefonumu verir misin bana?
Kimliğiniz üstünüzde mi beyefendi?
Sen bana kimliğini ya da araç anahtarını ver.
Sen bana telefonumu verirsen ben sana kimliğimi vereceğim.
El kolu yapma. Tamam.
Tamam mı?
Ver şu araç anahtarını.
Telefonumu ver. Aracım yok benim. Benim telefonumu ver.
Tamam, kimliğini ver abi.
Ben sana kimliğimi vereceğim. Benim telefonumu ver bana.
Tamam, ver kimliğini. Ver. Tamam, kimliğini ver bana.
Ya benim telefonumu verir misin?
Ver kimliğini ver.
Telefonumu ver, kimliğimi sana vereceğim.
Arkadaşım zor kullandırma kendini. Ver kimliğini.
Benim bir zorluğum yok.
Tamam, kimliğini ver o zaman.
Benim kimliğim telefonumun arkasında.
Ver kimliğini.
Benim telefonumu ver. Bu kadar. Size zorluk çıkarmak istedim. Ya en kötü şuna bak ya. Senin canını yiyeyim ben ya. Senin canını yiyeyim bak. Senin canını yiyeyim ben ya.
Araç.
Sana bir zarar gelsin.
Aracı.
Senin dünyana bir zarar gelsin.
Anahtarı alabilir miyim şimdi?
Şu
Anahtarı alabilir